Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın son gününde bir haber saatinde daha karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. İzmir'in Buca ilçesindeki ormanda çıkan yangına müdahale ikinci gününde de sürüyor. Bu arada yangına müdahale eden ekiplerin alevler içinde kaldığı anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Şefim sizin oraya e, makbul hava araçları.
Abi sana güvenim sonsuz Mustafa abi.
Diğerleri içeride, bilginiz olsun.
Abi ben sendeyim. Ölürsek de beraber öleceğiz.
Şey, Aynen öyle. Bir dakika monitör.
Araç savunma mı?
Hah,
Dur bir saniye.
Hakkınızı helal edin abi. Siz de vakit geçirmek güzeldi.
Açıyorum.
İzmir'in Buca ilçesindeki ormanda çıkan yangına müdahale ikinci gününde de sürüyor. Bu arada yangına müdahale eden ekiplerin alevler içinde kaldığı anlar cep telefonuyla görüntülendi.
Camını kapat.
Çekiyor mu?
İzmir iki O G M iki.
Çekiyorum abi. Abi buradan.
O G M iki İzmir iki dinliyorum efendim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neredesiniz şu anda tam olarak neredesiniz? Bir yeni konumuz.
Buca'nın Zafer Mahallesi yakınlarındaki ormanda dün saat on altı sıralarında yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait üç uçak, üç helikopter, on altı arazöz, üç su ikmal ve bir dozer ile yangına müdahale başlatıldı. Yangın Gaziemir'in Sarnıç bölgesine, diğer yandan da Menderes Kısık Mahallesi'ne kadar ilerledi. Bunun üzerine dün akşam saatlerinde İzmir-Aydın Otoyolu, Havalimanı Kavşağı Kısıkköy mevkii arası iki istikamette. Ayrıca otoyol havalimanı gişelerden Buca Kavşağı arası iki istikamette ulaşıma kapatıldı. Bu arada yangına müdahale eden ekiplerin alevler arasında kaldıkları anlar cep telefonuyla görüntülendi. Görüntülerde büyük özveriyle çalışan orman işçilerinin arazöz içinde yoğun alevlerin arasında kaldığı ve güçlükle kurtarıldıkları anlar yer aldı. Ekiplerin yaşadığı panikte görüntülerde duyuldu.
İzmir iki dinliyorum efendim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neredesiniz şu anda tam olarak neredesiniz? Bir yeni konumunuzu Mustafa Bey'e bir atar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
WhatsApp'tan bir konum atar mısınız?
Bismillah. Bismillah.
Hemen atıyorum efendim, anlaşıldı.
Bismillah.
Bir dakika şimdi İsmail bir dakika.
Bismillah.
Meteoroloji ikinci Bölge Müdürlüğü yetkilileri Aydın'da hava sıcaklıklarının yarından itibaren mevsim normallerinin üzerine çıkacağını belirterek vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Meteoroloji ikinci Bölge Müdürlüğü yetkilileri Aydın'da hava sıcaklıklarının yarından itibaren mevsim normallerinin üzerine çıkacağını belirterek vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Meteorolojik değerlendirmelere göre beş on iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında Aydın il genelinde hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin dört ila altı derece üzerine çıkması bekleniyor. Aydın il merkezinde en yüksek hava sıcaklığının ise kırk dört dereceye kadar ulaşacağı tahmin ediliyor.
Uzmanlar aşırı sıcakların özellikle kronik rahatsızlığı bulunanlar, yaşlılar ve çocuklar için risk oluşturabileceğini belirterek vatandaşları günün en sıcak saatleri olan on bir ile on altı arasında açık alanlarda bulunmamaları konusunda uyardı. Teknoloji odaklı, şeffaf ve yenilikçi uygulamaları ile kent sakinlerinin yaşamını her geçen gün daha kolay hale getirmek için çalışan Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, kaliteli ve kesintisiz bir hizmet sunabilmek için online imar başvuru ve süreç yönetimi sistemi projesini hayata geçirdi. Teknoloji odaklı, şeffaf ve yenilikçi uygulamaları ile kent sakinlerinin yaşamını her geçen gün daha kolay hale getirmek için çalışan Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, kaliteli ve kesintisiz bir hizmet sunabilmek için online imar başvuru ve süreç yönetim sistemi projesini hayata geçirdi. Pera Düğün Kültür ve Organizasyon Merkezi'nde düzenlenen bir toplantı ile tanıtımı yapılan yeni sistemle vatandaşlar imar başvurularını ve proje takiplerini belediyeye gelmeden dijital olarak yedi yirmi dört yapabilecek. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Adalı Kart ve Ada Mobil uygulamalarının ardından online imar başvuru ve süreç yönetim sistemi ile imar ve iskan başvurularını dijital hale getirdi.
Kuşadası gibi çok yoğun olan e, ilçelerde olabildiğince bu süreci güvenli bir ortamda e, ve güvenli şekliyle sizin hizmetinize sunmamızın doğru olacağına inanıyorduk. O nedenle de biraz zaman aldı ama şu an geldiğimiz noktada hem e, doğru bir işbirliği yaptık, hem sistemi güvenli bir şekilde test ederek doğru zamanda kurduk e, ve uzun süredir de arkadaşlarım bu konuda çalıştılar ve bugün artık size sunduktan hemen sonra Ada Mobil uygulamamızda ve Kuşadası Belediyesi'nin web sayfasında da e-imara ayrılmış özel butonları da hazırlayıp çok kısa bir zamanda bu uygulamayı başlatacaklar. Ee, bu uygulamayla beraber artık tüm ruhsat ve başvurularımız, iskan ruhsatı başvuruları, imar durumu başvuruları ve daha birçoğu, biraz sonra arkadaşlarım anlatacak. Ee, oturduğunuz yerden fiziksel olarak hiç belediyeye gelmenize gerek olmaksızın, hatta Kuşadası'nda bile olmanıza gerek olmaksızın başvurularınızı yapıp sürecinizi yürütebileceksiniz. Yaptığınız başvuru sürecinin hangi aşamada olduğunu, hangi personelde olduğunu takip edebileceksiniz. Sürecin artık zaman olarak e, sümen altı edilmesi, işin oyalanması, e, işin e, savsaklanması gibi bir ihtimal tamamıyla ortadan kalkmış olacak. Çünkü e, sistemden bütün her şeyi siz personeli, personel başvuru sahibini, teknik adamları, herkesi sıkı bir şekilde takibini yapabilecek. Tabii biz yöneticiler olarak da bu takibi yapabileceğiz. Böylece özellikle inşaat sektöründeki bu sürecin bugüne kadar sizlerin çok zamanını aldığınızı biliyorum. Özellikle mühendis, mimar, şehir plancısı, Müteahhit arkadaşlarımın e, belediyede çok zaman harcadığını e, ve zamanı da verimli kullanmadığınızı farkındaydık.
Hızı, pratikliği ve kolaylığı ile dikkat çeken yeni sistemde imar başvuruları artık vatandaşların sadece bir tık uzağında olacak. Zaman ve mekandan bağımsız olarak yedi gün yirmi dört saat erişim imkanı sunan sistem on üç Temmuz Pazar günü kullanıma açılacak. Yeni sistemle birlikte fiziksel başvuru uygulamasına son verilecek. Vatandaşlar imar ve iskan ile ilgili başvurularını ve süreç takiplerini belediyeye gelmeden bulundukları yerden online olarak yapacaklar. Zaman, iş gücü ve kağıt tasarrufu sağlayacak sistem ile imar başvuruları artık vatandaşların sadece bir tık uzağında olacak.
Tüm vatandaşlarımızın, müelliflerimizin ve şirketlerimizin aynı şekilde E-Devlet'le sisteme üye olmalarını bekliyoruz. Şirketler için tabii ki şirketlerin yetkilileri E-Devlet üzerinden giriş sağlayarak sisteme üyeliklerini gerçekleştirecekler. Sisteme burada gördüğünüz üye ol butonuyla üye olabileceksiniz. Üye olma aşamasında aynı zamanda size bir kullanıcı adı ve şifre de tanımlamanızı isteyecek. Bu kullanıcı adı ve şifreyle girerek de veya E-Devlet'le girerek de e, işlemlerinizi yapabileceksiniz.
E zaten bilindiği üzere projeler hep kağıt özellikler üzerine çıktı alınırdı. Hatta bunu yani abartmıyorum, kamyonetle getirenler bile vardı büyük projelerde. Şimdi bunun tamamı dijital olacak. Hiç kağıt e, tüketimi olmayacak.
Sistem günümüzün dijital dünyasına uygun bir sistem. E, yangınlarla boğuştuğumuz şu günlerde özellikle e, sağlanacak olan kağıt tasarrufu, ekonomi, hız tasarrufu ve zamanla bize çok şey katacak. Bu sistemle tüm mimar, mühendis ve inşaat sektöründeki paydaşlarımız e, belediyede oluşan zaman kazançları ve de biraz önce bahsettiğim gibi kağıt kazançlarıyla çok önemli bir noktaya gelecek. Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Ya olumlu yaklaşıyorum çünkü teknoloji çağında yaşıyoruz. İnsanlar artık her şeye daha hızlı ulaşmak istiyor. Zaman kaybını önlemek istiyor. Belediyelerdeki sıralardan sıkılan arkadaşlarımız çok var çünkü yığılma oluşuyor. E, teknoloji çağındayız. Dünya zaten sanayi beş sıfır çağını konuşuyor. Türkiye'de de özellikle Kuşadası Belediyesi'nin ki Ege'nin incisi olan Kuşadası Belediyesi'nin buna geçmesi, teknoloji çağına ayak uydurması, hatta önüne adım atmayı düşünmesi bence çok olumlu bir durum. Çok olumlu yaklaşıyorum. Teşekkür ederim. Emeği geçen herkesten de Allah razı olsun diyorum.
İndirim almak istediğinizde kendinizi seçebiliyorsunuz.
Haziran enflasyon verisiyle milyonlarca memur ve emeklinin merakla beklediği altı aylık enflasyon farkı netleşti. Böylece emeklilerin yılın ikinci yarısında alacağı zam oranı kesinleşti. Biz de mikrofonu emekliye uzattık.
TÜİK rakamlarına göre yılın ilk altı ayında enflasyon yüzde on altı nokta altmış yedi olarak gerçekleşti. Buna göre on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olan en düşük emekli maaşı da aynı oranda artırılarak on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya yükseltildi. Ancak bu artış emeklileri memnun etmedi. Yüksek enflasyon rakamlarından ve fiyatlardan şikayet eden emekliler maaşlarının insanca yaşayabilecekleri düzeye getirilmesi talebini yineledi.
Ne düşüneceğim hanımefendi? Ben yirmi yedi sene çalışmışım. üç sene çalışan Bağkurlu bir adamla benim maaşım aynı oldu. Ne konuşabilirim ki, ne diyebilirim ki? Aynen. Yani biz e, geçinemiyoruz ve perişan haldeyiz. Hep borçla yaşıyoruz, borçlarla. Aydan aya kredi kartıyla iş yapıyoruz. Gelecek ay başı gelince tekrar kredi kartına parayı yatırıyoruz. Cebimize hiç para da girmiyor. Yani iyi ki evimiz var. Evimiz olmasa sokaklarda kalacaktık.
Hangi emekliye verilen maaş yetiyor ki? Ben ne diyebilirim ki? Verenler utansın, düşünsün. Başka bir şey sözüm yok.
Ben otuz beş sene devlet memurluğu yaptım. on iki sene idarecilik yaptım. Kök maaş diye bir şey tutturmuşlar. Onunla millete şey yapıyorlar. Enflasyon yüzde yüz altmış, ikiye bölüyorlar. Çıkanı da dörde bölüyorlar. Bu milleti böyle aynı hindiye, tavuğa yem vereceksin de buğdayı ikiye bölüp yarısını vermeye benziyor bu.
Vallahi çok az. Yeterli değil bence. Acıyorum yani ülkenin güzel insanlarına. Çok az, çok düşük. İnsanlar adeta açlığa mahkum edilmişler. Anlatabiliyor muyum? Sadece eşimin maaşıyla geçiniyoruz.
Çok kötü. Asla mutlu değiliz, memnun değiliz, istemiyoruz. Biz e, fukara değiliz. Biz artık rahat yaşamak istiyoruz. Emekliyiz. Yıllarımızı devlete verdik. Aldığımız iki kuruşla sürünüyoruz. Çarşıda dolaşıyoruz. İstediğimiz bir şeyi alamıyoruz. Yani bu yaşa geldim. Niye ben istediğim şeyi alıp yemeyeyim ya da giyemeyeyim ya da gezemeyeyim? Bunlara çok çok sinirliyiz. Kesinlikle kesinlikle karşıyız. İstemiyoruz. Yani bunu istemiyoruz artık. Açık açık söylüyoruz.
Aydın'da Haziran ayı içerisinde yapılan denetimlerde yüz altmış dört bin sekiz yüz on dört araç kontrol edilirken alınan tüm önlemlere rağmen meydana gelen trafik kazalarında yedi kişi hayatını kaybetti. Aydın'da Haziran ayı içerisinde yapılan denetimlerde yüz altmış dört bin sekiz yüz on dört araç kontrol edilirken alınan tüm önlemlere rağmen meydana gelen trafik kazalarında yedi kişi hayatını kaybetti.
Aydın Valiliği kentte Haziran ayı trafik verilerini açıkladı. Buna göre İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı trafik ekipleri tarafından iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı içerisinde toplam yüz altmış dört bin sekiz yüz on dört araç kontrol edildi. Bunlardan kusurlu bulunan yirmi altı bin iki yüz otuz araca işlem yapıldı. Alınan tüm önlemlere rağmen trafik kurallarına uyulmaması nedeniyle Haziran ayı içerisinde Aydın'da iki yüz doksan üç maddi hasarlı, beş yüz kırk üç yaralamalı ve yedi ölümlü olmak üzere toplam sekiz yüz kırk üç trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda yedi yüz elli yedi kişi yaralandı. Ayrıca dört yüz kırk altı sürücünün de ehliyetine el konuldu. Haberimizin sonunda limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. dört Temmuz Cuma günü Majestic Princess isimli gemi sıfır yedi on sekiz saatleri arasında, Resilient Lady sıfır sekiz yirmi saatleri arasında, Marella Discovery iki sıfır dokuz on sekiz saatleri arasında, Evrima isimli gemi ise sıfır sekiz yirmi bir saatleri arasında limanımızda olacak. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Döviz ve altın piyasalarındaki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Dolar bugün otuz dokuz lira seksen dört kuruşa yükselerek yatırımcıların dikkatini çekti. Euro da benzer şekilde artış göstererek kırk altı lira doksan üç kuruştan işlem görmeye başladı. Altın fiyatları ise dört bin iki yüz yetmiş iki lira elli kuruşa yükselerek güvenli liman arayanların ilgisini sürdürdü. beş Temmuz Cumartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz güneşli otuz üç derece, gece ise açık yirmi dört derece olacak. altı Temmuz Pazar günü Kuşadası'nda hava gündüz güneşli otuz iki derece, gece ise açık yirmi üç derece olacak. yedi Temmuz Pazartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz güneşli otuz bir derece, gece ise açık yirmi üç derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda haftanın son gününde bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Artık hepinizin bildiği gibi bugün sosyal medya içeriğimiz Gül Koyuncu ile bir dakikanın yeni bölümü sosyal medya hesaplarımızda beğeninize sunduk. İzleyebilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.